Eyyüzü billahi minneşeydani racim. Bismillahirrahmanirrahim. Kale ya Musa in alennâsi bir risaleti ve bi kelami fe tüke ve kümmin eşşâkirinim. Ve ketebne allahu fil elvâhı min kulli ve mevzatı ve tefsileli kulli şeyhı. Fe huzsâ bi kuvveti ve murukâ meke yehuzu bi Seyyuri dar el fasık eynim. Seyasri efü an ayati fil azı bi gayri lehak. Ve yerav külle ayeti la yübminu biha. Ve yerav sebiyle rüştü la yetehizuhu sebiyle. Ve yerav sebilel l-gayi yetehizuhu sebiyle. Zalike biyennehüm kezzebü bi, bi ve kanu anha gafilinim. Vellezine kezzebu bi ayatina ve likay lahirati habitat amaluhum. Hel yüzzevne illa makanu yamelun. Ve tehaze kavmi Musa min badihim min huliyihim iclen cesedellehu Elem yera ve ennehu la ve la yehdihim İtihazuhu ve kanu zaliminim. ve lemma sukita fi ve ra'ev ennehum kadallu kalu leylem yerhamne Rabbuna ve yafirlena lenekunenne minel hasirin Sadakallahu lazim Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin Velhamdülillahi rabbil alemini. Tekabbel minne ve şümer zenne ve bi hürmetilli Fatiha.